Selamünaleyküm dostlar. Uzun bir aradan sonra size tekrar bir video çekmek istedim. Nasılsınız, iyisiniz, her şey yolundadır inşallah. Biliyorsunuz sağlık yönünden tehlikeli bir dönemdeyiz. Korona virüsünden dolayı. Bu yüzden hem işlerimden dolayı video çekme fırsatım olamıyor. Hem de bu süreçte hem kuşlarımı dışarı çıkarmıyorum zaten. Dışarıda yine rüzgar maşallah var. Şimdi dışarı çıkaracağım biraz hayvanlar. Biraz dışarı çıksın. Size de göstermiş olayım. Gelin bakalım. Rüzgar yine oldukça kuvvetli. Yer yer. Şu an ben binanın arkasında olduğum için tam vurmuyor. Ama bazen çok ciddi boyutlara çıkıyor. Ve maşallah. Bir küçük sıpayı göstereyim burada. Diğerleri de bugün yarın çıkacak inşallah. Bakın buradaki canavarı. Canavar maşallah şu an iyi durumda. Diğer yumurta çıkmadı. Keşke o da çıksaydı ama diğeri çıkmadı. Burada. Diğerleri de burada. Yakında inşallah bunlar da çıkacaktır. Maşallah. Rüzgarı duyuyorsunuz umarım. Yani bu şartlarda video çekmek istemiyorum çünkü hayvanları zaten dışarı çıkarmıyorum. Dışarı çıkarmadığım için de zaten yapacak bir şey olmuyor. Diğer hayvanlarım da aynı şekilde, sadece tavuklar dışarıda, kazları da yumurtaya yattılar zaten. Onların yavruları olduğu zaman çekeceğim. Şu an artık onlar yumurtaya yatıyor. Bunların videosunu da çekmiyorum. Çünkü çekecek bir durum yok şu an. Yani kısa özetlemek gerekirse, gerekirse. Şu an her şey rolantide gidiyor. Biraz da böyle devam.
İnşallah yakında inşallah. Hem de bu hastalık milletine kurtulduğumuz zaman Allah'ın izniyle daha iyi videolar gelecek. Yine siz biliyorsunuz her şeyi ama yaşlarımıza sahip çıkalım. Bana bir şey de olmaz demeyip kendimizi koruyalım. Çünkü ciddi bir salgın var. Sağlığımız her şeyden önemli. Bu yüzden mutlaka dikkat edelim. Biraz da şöyle şuraya, biraz da buraya atalım. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Kümesin son halini bir çekip göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lütfen evde kalın.